Televizyon, ses, görüntü, kurgu, montaj, klip. Aşağı yukarı bir derin konuyu anlattık. Ee, derin konuyu anlattık. Zaten aşağı yukarı kırk beş dakika falan mı oldu? kırk dakika mı oldu? O civarlarda bir şey. Ya bu adam konuşmaya nerede başladı? E ben sana şimdi videoyu ilk on dakikası bölüm bir, ikinci on dakikası bölüm iki, üçüncü on dakikası bölüm üç dersem sıralama olur. Sürpriz olmaz. Ben bu bölümleri yazmazsam eğer sen ne izliyorsun? Video otuz dakikalık videonun ortasını mı, sonunu mu, başını mı izliyorsun? Ha, bu sefer güzel olur. Ha, dersin ki ya YouTube'da ne var? YouTube'da da bunun e, sıralanmış bir şekilde, e, tek parça bir şekilde konuyu. Şimdi bu konular zaten e, kamera arkası dosyalarında gizlenecek. Ondan sonra <clears throat> e, ne saçmaladı be kardeşim ya. otuz dakika kendimi tutamadım biliyor musun? dört kahve içtim. üç tane Starbucks'tan iki yüz elli liraya kahve içtim. He? Sen Starbucks'tan kahve içiyorsun. Bu adam hiç kahve içti mi sabahtan beri? Var mı yüz lira veren? Video izliyorsun. Sinemaya gidiyorsun iki yüz lira. He? Bu adam üç yıldan beri, beş yıldan beri kıçında kılları ağartmamış, kıl kalmamış. Kıl muhabbeti yapmayalım. Zaten yeteri kadar filmin bir yerlerinde kıl muhabbeti yaptık, tamam mı? Mustafa haykırıyor. Birazcık şu an karıştırıyorum. Haykırıyor. Karadeniz turunda hey! Yankılanmadı be diyoruz. Bu nasip işi. Biz bu yola gönlümüzü koyduk. Videolarımızı, kliplerimizi çektik. Haykırdık. Haykırdık. Orada yankılanmadı. Vakti zamanı gelir. Dersen ki abi şu videolara bakabilir miyim? O videolar gizlenmiştir kardeşim. Her video için atıyorum yakın zaman uzak tane klibin neresine gelmişin, e, proje bitmiş, kaç saat kaç gün sürmüş, dönüp baktığın zaman ha bunlar bunlar varmış varmış ipuçları, e, detaylar bunlar da e, sizler için önemli. Bizim için de arkaya baktığımız zaman bir basamak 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 ilerliyoruz. Bu konuyla ilgili ikinci defa şu an masa başındayız. Bizim burası işin mutfağı. Kurgu, montaj, müzikler, işte e, bizim filmimiz, bizim klibimiz, bizim hikayemiz burada yazılıyor, burada kotarılıyor, burada fırına veriliyor. Bu videonun parçalanmış bir şekilde bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç ister sıralı olarak. Ya sen sinemaya bedava izliyor musun? İzlemiyorsun. Ben reklam almıyorum. Sponsorum da yok. Merak ediyorsun. Merak ediyorsan bu fakire de sadakan nasip olacak. Şimdi başka başka dillerden de ben bu konuyu anlatırım. Söylerim de. Neyse diyelim be. Neyse. Merhabalar, selam.